Evet ya, hele şükür şeytanın bacağını kırdık yani.
Siz otur dedim buraya.
İ- ilk defa ya. Vallahi şu son gelişini ilk defa. Dün Murat abi zararı kurtardı. Biz bugün artık onun parasını geri verelim. <laughs> Yani o şunu yüz bin yaptı, adam parasını geri verelim, ondan sonra kendimiz oynayalım. Şu yüz yetmiş yediyi atsa. Burada yüz yetmiş yedi, arka taraftaki dört yüz on dört.
<laughs> Ortalık kırılıyor.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? O dört yüz on dört niye bu kadar geç kaldı anlamadım ya. Orada da maşallah. Bin bin basan mı, iki yüz T L basan mı dersin? Dolu full.
Millet coştu.
Ha? Hayırdır inşallah. Grantlar öyle gösteriyor. Ha? Bir tane de şöyle çekim yaparken alalım. Daha buradasınız değil mi Zeynep abla?
Sabah.
Hayır, yarın gidiyorsunuz.
Aha.
Tamam abi. Şükür. Ben çekim yaparken atmayacak herhalde ben. Sen en fazla o bini daha çekerim ben ondan sonra. Sen kazanca beni çağır bence Zeynep abla yani.
Tamam. Demek yok muymuş? Bu ne anne?
Hadi ya şimdi güzel bir şey at da ver şu ekranı. Gerçi çarpı üçü aldık. Hazıra konduk orada ama. Evet, sana bol şanslar Zeynep abla. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Ben buralardayım.
Tamam.